Selam, Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte kralı katletme oyunu oynayacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hiç uzatmayacağım. Direkt başladık zaten, böyle bir ekrandayız. Bu oyunu zaten çoğunuz bilmez. Yaptığımız şey böyle... Aman be. Böyle bıçağı kaldırıp krala çaktırmadan. Kral arkasını dönüyor. Biz krala çaktırmamaya çalışıyoruz. Mesela öksürdü. Bak arkasını döndü. Biz böyle kral arkasına bakmadan İnşallah ölmeyiz. Ve indirdik kral arkadaşlar. Bu ilk kraldı. Birçok değişecek zaten. Şimdi göreceksiniz videonun devamlayan kısımlarında. Şimdi artık kral biziz. Fakat biz de şimdi gideceğiz. Biz başkası olacağız. Mesela bak ben artık başkası oldum, görüyor musun? Yalnız benim eski halim de çok akıllıymış ha, arkasını falan dönüyor. Hayır la, bu benmişim. Gözümle bakıyorum. Yeni anladım. Bizim bunu şey yapmamız gerek. Bak kaldırıyor ya böyle. Hop, çaktırmadan böyle bakmamız gerek ve yakalandı. Bunu şimdi ne yapacaklar? Bunu alt katta bir yer var bunların. Hapis tarzı bir yer var sen. Bu ne oğlum, arkamı döndüm kalp krizi geçirdi adam lan. Yumuşak neyse. Bu ne oğlum, Azrail geliyor. Bence bakmamam gerekti. Fakat baktım. Ne oldu lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Çiftçiler geldi beni öldürmeye. La hayırdır oğlum bak ya, yalnız yaşlandık mı biz? Biz başta bu kadar sakallı dede gibi bir şey değildik. Yalnız bunlar bence biz başka bir şeyden arkamı dönemiyorum. Basılmıyor ha. Ne oluyor? Tamam. Başka bir şeyden öleceğiz dedik ya. Kalp krizi geçirdik. E ne oldu? Aa, öldük ya, bizim ölmememiz gerekiyordu. Galiba arkamıza baktığımızda canımız azalıyor. O tarz bir şey. Ya bunu tekte alır mıyım ben? Düşünsene tekte alıyormuşum. Tamam, alamam. Korkuttu bir an, öksürdü ya. Bir an bir tırstı. Tırstım. Şimdi senin işini bitireceğim kral. Öyle inek şeyinden şey gibi. Yalnız bizim tipte şey oldu. Şeytani bir şey oldu böyle. Bıçağı kaldıra kaldıra. Şimdi taktik, artık kral tekrardan biziz. Bu altta kalabilir. Kalpli şey giymiş bu arada abimiz. Sen beni öldüremezsin kardeşim. Peki bu bizi öldürürse ne oluyor? Oyun mu bitiyor? Kardeşim sen acemiymişsin ha. Direkt yanıma yaklaşıp kaldırıyorsun. Hoppa! Ne oldu? Nasıl yakalanmadın lan? Tamam. Yanılmışım. Biraz profesyonel olabilirsin ama beni asla yenemezsin. Hemen arkamı döndüm. Hiçbir şey yapamadın kardeşim. Ne oluyor lan? Basın gidin. Adamı hasta etmeyin ha. Bu arkadaki fotoğraftaki kim lan? Kalp krizi geçirdi. Arkamı döndüm, kalp krizi geçirdi. Bunları biliyoruz. Bu arada alttaki iskelet sayısı da çoğalıyor galiba. Bu ne lan? Palyaço geldi bize. Şakomayın geldi öldürmeyi bize. Yani sen beni... Lan! Nasıl öldürdü? Ya ben böyle işin... Videoyu anlatayım diye öldüm bu arada. Kur'an-ı Kerim çarpsın. Videoyu anlatayım diye öldüm gittim. Bu sefer hızlı hızlı bitireceğiz oyunu arkadaşlar. Oyunun bir sonu varsa.
La tekte yaptım, yakalanmadım, iyiymiş. Tamam, tekte yaptım, yakalanmadık. Gayet güzel. Kürkümüzü de taktık. Artık kral biziz. Tekrardan geri döndük. Şimdi bunu da hızlıca gelsin. Bizi kaldırsın. Kaldırdığı anda yakalayalım bunu da arkadaşlar. Bu arada senin kılıçta da hayır yok. Öyle toplu bir şeyle gelmiş. Arkada o kadar şövalye zırhı falan var. Onları çalıp giyin. Krala direkt kafa gözle alın. Zaten kral olursunuz abicim. Manyak mısınız? Bak bu ne? Bu ne lan? Clash Royale'deki barbarlara benziyor. Yok, prense benziyor. Hop, hayırdır oğlum. Bak bu akıllı biraz. Kılıç saplamaya çalışıyor. Diğerleri öyle barbar gibi geziyorlar etrafta ama sen yakalandın abicim. Öyle olmaz o işler. Ben kralken bir şey yapamazsınız. <clears throat> Biz yaşlılıktan mı öleceğiz yine? Bu yo. Yine geldi bizim köylüler abi. Siz bana bir şey yapamazsınız abi. Hadi sizi şöyle alalım biraz. Arkadaşları kaldı bunun. Bu bak diğeri gidince arkadaşlarıyla devam ediyorlar. İlginç. Ha, ikisini de postaladık bu sefer. Bir zahmet. Bir tanesini atmakla olmuyor. Diğerleri galiba yalvarmışlar. Yine geldi bizim kılıçlı adam. Biz buna şey yapmamış mıydık? Sen o indir kılıcı abicim. Sen o kılıcı indir abicim. Sen aşağıda yat. Bu arada aşağıdaki iskelet sayısı harbiden çoğalıyormuş. Bu ilk baştaki adam değil mi? Galiba öyle. Sen kaldır onu, kaldır. Hiçbir şey yapamazsın kardeşim. Hiçbir şey yapamazsın. Ben buradayken bir şey yapamazsın. Arkada da kral öldürme fotoğrafları koymuşlar. Bizim kral gerizekalı galiba biraz arkadaşlar. 20 yıldır bıçak şey yapıyorlar arkasından. Bu gerizekalı adam hala akıllanmamış. Gelmiş burada şey yapıyor. Bir koruma alsaydın da yanına. Sen ne yapıyorsun? Yine yaşlılıktan öleceğiz arkadaşlar. <coughs> Kral bu sefer palyaço mu olacak? Yo. Acaba oyunun sonunda ne oluyor arkadaşlar? Eğer oyunun sonunu göremezsek ki göremeyeceğiz galiba. Çünkü bu seferki kral biraz akıllı çıktı. Oyunun sonunu göremezsek yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada arkadaki koca burunlu kral kim ya? <coughs> Arkanı döneceksin biliyorum. Şimdi dönmeyeceksin çünkü daha bir salise önce döndün. Hadi dönme. Dönme. Döndü. Ya böyle şey olmaz olsun abicim. Son bir kez daha deneyeceğim. Son bir kez daha deneyeceğim profesyonelce. Sakince arkasından suikastçı gibi yaklaşıyoruz. Sakiniz. Nasılsın dostum, iyi misin? Ha, hadi kolay gelsin, sen önüne bak. Şimdi ikincide de bir şey yapmıyoruz. İkincide de arkasına dönsün be. Dön abicim. Biz bu işte profesyonelleştik. Kalp krizi geçirecek birazdan, sakalları çıktı. Selam dostum, ne haber? Şimdi ise bıçağı saplayacağız. Sırtından. Hadi yapar mıyız? Evet. Hoppa. Hadi bakayım. Seni de şöyle alalım kralcığım. Burada da videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Daha fazla böyle oyunlar için abone olmayı unutmayın. Yeni videolar aktif bir şekilde gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.